M C B otomatik sigorta tesisatı korur. Termik ve manyetik açma yapar. Şu manyetik bobin, şu dört tane sargılı sert metal manyetik bobin. Ee, şu da bir metal termik açma yapar buradan. Yani yüksek amper çektiğinde buradan devreyi açar şu çubuk ile. Bu manyetik bobin ile de e, kısa devrelerde enerjiyi açar. Kısa devre olduğunda enerjiyi açar. Bunlar bağlantı klemensleri. Şunlar bağlantı klemensleri. Bu ark kanalı, yani ark olduğunda açıp kapama yaparken ark, e, arkı buradan çekme yapar, engeller. Bu da yine mandal.